Beşinci soru. Fizik dersinde bir grup öğrenci birbirine destek olarak ve planlı bir şekilde çalışarak sıvılarda kaldırma kuvvetine etki eden etmenleri araştırıyor. Araştırmada şu sonuçlara ulaşıyorlar. Denizlerdeki tuzluk oranları çoğunlukla %3,1 ila %3,8 civarındadır. Bu durum dünya genelinde farklılık göstermektedir. Tuzlu su ile tatlı suyun karıştığı nehir ağızlarında veya buzulların erime bölgelerinde tuzluluk oranları azalmaktadır. Tuzluluk dünya oranı en yüksek deniz Kızıldeniz'dir. Öğrenciler Samsun Limanı'ndan aldığı yükü Kızıldeniz'deki liman kenti Massava'ya götüren bir kuru yük gemisinin rotası ile ilgili araştırma yapıyorlar. Geminin rotası üzerinde bulunan denizlerdeki yüzme durumu ile ilgili edindikleri bilgileri kullanarak bir çıkarımda bulunmak istiyorlar. Bunun için ilk önce Türkiye'ye çevrilen denizleri ve Kızıldeniz'in özelliklerini araştırıyorlar. Araştırma sonucunda ulaştıkları bilgiler aşağıdaki tabloda yer almaktadır. Şöyle baktığımız zaman ne yapıyor? Tuzluluk oranı böyle Karadeniz %1.8 ile 2, sonra ne oldu? 2.2, 3.5, 3.8, 4. Yani dolayısıyla şöyle geldikçe ne oldu burada? Tuzluk oranı giderek artmış oldu gençler, değil mi? Karadeniz, Marmara, Ege Denizi, Akdeniz. Demek ki bizim şeyde en fazla Akdeniz en tuzlu bölge değil mi? Bundan dolayı orada hani biraz daha yoğunluk arttığı için yüzmesi daha kolaydır diyebiliriz aslında. Geminin karaya oturmadan denize yüzebilmesi için gerekli seviyeler gemi görselinde gösterilmiş olup K ile R çizgileri üst ve alt sınır olarak belirlenmiştir. Buna göre geminin belirtilen denizlerden geçerken suya batan kısmı yaklaşık olarak hangi çizgiye denk gelir? Nedenini açıklayarak aşağıdaki tabloyu doldurunuz. Şimdi gençler olay şu aslında. Burada gemi her durumda yüzüyor. Yüzüyorsa kaldırma kuvveti ağırlığa eşittir. Yani dolayısıyla burada ne olacak? Ağırlık değişmediği için kaldırma kuvvetine bir değişiklik olmayacaktır. O halde kaldırma kuvvetinin formülü V batan çarpı D sıvı çarpı G midir gençler? Burada nasıl bir ilişki vardır? Kaldırma kuvveti her durumda aynı. Burası değişmeyecek. G de değişmeyecek. O zaman bu ikisi arasında ters orantı vardır. Eğer yoğunluk artarsa burada batan hacimde bir azalma olacaktır. Şimdi baktığımız zaman burada ne oldu gençler? Burada en az yoğun olan kim? Karadeniz değil mi? Yani burada Karadeniz'de yoğunluk nasıl? En küçüktür. O zaman ne olacak? V batan en büyük olacaktır burada. Yani dolayısıyla batan hacim nerede en fazla? Üst sınır neresi? K mıydı? Ha, demek ki burada Karadeniz'de K seviyesinde olabilir. Peki ondan sonra ne olur? Bakın giderek ne oluyor? Giderek yoğunluk ne oluyor? Yoğunluk giderek artıyor değil mi? Aşağı doğru indikçe yoğunluk artıyor. Dolayısıyla ne olacak? Giderek V batan da azalacaktır burada. Tamam mı? Batan hacim giderek azalacak. Yani aşağı doğru indikçe burada R'lere doğru gelecek. K'dan başlayacak. R'ye doğru gelecek. Tamam mı? Yani burada bir tablo yapmak istersek mesela Marmara'da nasıl olabilir? Marmara'da hemen bunun bir altı LLM olabilir mi? Evet, LLM olabilir.
Sonra Ege Denizi'nde hani tam bilmiyoruz ya, M ile N olabilir mi? Olabilir ama giderek de ne olacak? Giderek de burada batan hacmin azaldığını göreceksiniz. Yani ne kadar az batarsa mesela şu ana ne yaptı? En az batan durumda demek ki şu anda mesela Kızıldeniz'dedir diyebiliriz. Tamam mı? Akdeniz'de nasıl oldu? Akdeniz'de biraz daha batan hacim azaldı. NP olabilir gençler şu seviyelerde. Ama Kızıldeniz'e geldiği zaman ne olacak artık? R. Hadi burada biraz daha belki P'de alırsak PR veya PR arasında bir değer olabilir deriz gençler. Tamam, bu şekilde doldurabilirsiniz. B. Geminin rotası üzerindeki denizlerden geçerken deniz içinde kalan hacminin sürekli değişmesiyle kaldırma kuvveti arasındaki ilişki nasıl bir ilişki vardır açıklayınız. Gençler aslında bu çok önemli bir şey yazın buraya. Bakın bu cümle çok önemli. Şimdi size sorular gelebilir. Mesela burada bir cisim suda yüzüyor. Bir sıvı diyebilirler mesela burada sıvı yazsınlar. Acaba burada sıvı yoğunluğu artarsa V batan ve kaldırma kuvveti nasıl değişir derler. Gençler bu tip sorularda kaldırma kuvveti değişmeyecektir. Ben de onu dedim. Kaldırma kuvveti değişmez. Neden değişmez? Çünkü kaldırma kuvveti ilk başta ağırlığa mı eşitti? Evet. Peki son durum ne olacak? Hala cisim yüzmeye devam edecek. Yani dolayısıyla ilk başı da ağırlığa eşit, son durum da ağırlığa eşit. O zaman ne oldu? Kaldırma kuvveti değişmedi. O zaman kaldırma kuvveti değişmediyse V batan çarpı D sıvı çarpı G. Burası değişmiyorsa ne olacak o zaman? Sıvı yoğunluğu arttıkça batan hacim azalacak. İşte onu yazdım ben de. Burada ne olacakmış? Batan hacim azalacak. Cümlede şu yazıyor. Batma olmadıkça, bakın batma olmadıkça, sorularda eğer sıvı yoğunluğu falan değişiyorsa batma olmadıkça yoğunluğun artması batan hacmi azaltır ancak kaldırma kuvveti değişmez. C. Gemiye etkileyen kaldırma kuvvetinin denizlerin tuzluluk oranıyla nasıl bir ilişkisi vardır? Gençler yukarıda söyledik. Burada kaldırma kuvveti değişmiyor. Yani kaldırma kuvveti batma olmadıkça değişmez. Çünkü yüzen cisimler için FK eşittir G. Ne demek bu? Yüzen cisimler için kaldırma kuvveti ağırlığa eşittir. Tamam mı? Yani bunun cümle halinde yazmak isteyenler kaldırma kuvveti virgül ağırlığa eşittir. Tamam mı? Bu şekilde cümleyi tamamlayabiliriz yani. Kaldırma kuvveti ağırlığa eşittir diyoruz. Ç. Kaldırma kuvvetini oluşturan etmenlerin biri olan yerçekim ivmesi geminin seyahati boyunca nasıl değişik göstermiştir? Yerçekim ivmesinin değişik göstermesinin sebebi nedir? Açıklayınız. Şimdi gençler, dünyanın geoid yapısından dolayı burada kutuplar ile ekvatorda farklı bir yerçekim ivmesi vardır aslında. Tabii ki bu fark var ya çok çok küçüktür. Yani kutuplardaki yerçekim ivmesi Ekvatordan daha büyüktür. Ama bu fark çok çok küçüktür. Dolayısıyla biz bunu ihmal ediyoruz. Dolayısıyla sorular gelirse eğer hani burada yani aslında hani bağlıdır diyoruz ama gerçek hayatta da şey yok. Çok etkilemiyor. Yani ihmal edilecek derecede etkiliyor diyeyim. Biraz da tabii ki yoruma açık hocam ne yazacağız? Valla formüle göre yazmanız lazım. Ama tabii ki bu şu. Mesela der ki size dünyaya göre aya götürdük veya farklı gezegene götürdük derse gerçek ivmesine bağlıdır alın. Ama MEB kitabı şu anda diyor ki sizlere, MEB kitabı burada açıklama kısmında şunu diyor. Buradaki değişiklik ihmal edilecek derecede olduğu için etkilemez diyor. Tamam. Evet, yerçekim ivmesindeki değişim ihmal edilecek şekilde olduğu için etkilemez şeklinde MEB kitabı bu şekilde almış gençler, bilginiz olsun. Ama eğer böyle aya götürdük, farklı yere götürdük veya yerçekim ivmesi artarsa, tamam mı, bu şekilde diyorsa, arttığını söylüyorsa ya hocam artmıyor demeyin. Artı, artı diyorsa artıyor alacaksınız, tamam mı? Bu şekilde alın. Geminin kaldırma kuvvetini etki eden etmenler nelerdir? Formülü yazınca çıkıyor ortaya. Nedir formül? V batan çarpı D sıvı çarpı G'dir. Nedir bunlar? V batan cismin batan hacmine bağlıdır. Batan hacmi. D sıvı nedir gençler? Bu da sıvının yoğunluğudur. G nedir? Bu da söyledik. Yer çekim ivmesidir. Tamam, bu şekilde yazabiliriz. Devam ediyoruz 6. sorumuza. Bir grup fizik bilim insanı insansız sualtı araçlarının verimliliğini artırmak amacıyla kaldırma kuvvetinin etkilerini incelemeye karar veriyor. İnsansız sualtı araçlarının su içinde hareket ederken kaldırma kuvveti ve sıvı basıncının neden olduğu kuvvetlerle nasıl bir etkileşime girdiğini araştırmak için bir dizi deney yapıyor. Deneylerde şu sonuçlara ulaşıyorlar. Birinci deney. İnsansız sualtı aracı suya serbest bir şekilde bırakıldığında aracın bir kısmı su üstündeyken bir kısmının su altına kalacak şekilde yüzdüğünü görmüştür. Yani yüzüyor değil mi? Yüzme durumu. İkinci deney. İnsansız sualtı aracının su dışındaki ve su içindeki ağırlığı ölçülmüştür. Sonuç olarak aracın suyun içindeki ağırlığının suyun dışındaki ağırlığından daha az olduğu bilinmektedir. Neden? Kaldırma kuvvetinden dolayı değil mi? Üçüncü deney. Sualtı aracı fiziksel özellikleri değiştirmeden yoğunluk değeri suyunkinden daha küçük bir sıvının içine konmuştur. Daha az yoğun bir sıvı içinde sualtı aracının batma derinliğinin daha az olduğu ve buna bağlı olarak kaldırma kuvvetinin azaldığı görülmüştür.
Yani bu deney bana çok tuhaf geldi. Yani siz daha az yoğun bir sıvının içine koyarsanız burada batma miktarı daha fazla olacaktır. Yani bana göre burada bir yanlışlık var gençler. Dördüncü deney veya şu anda göremediğim bir durum varsa da yorumlara öğretmen arkadaşlar yazarlarsa sevinirim ama benim gördüğüm şu anda burada bir bu şekilde yanlışlık var. Dördüncü deney. Deney önce yer çekim ivmesinin büyüklüğü yaklaşık 9,8 metre bölü saniye kare olan Karadeniz'de, daha sonra yer çekimi ivmesinin büyüklüğü yaklaşık 9,79 olan Akdeniz'de tekrarlanmıştır. Deney sonucunda aracı etki eden sıvı basıncına neden olan kuvvette ve kaldırma kuvvetinde değişmeler olduğu gözlenmiştir. Buna göre insansız sualtı aracı suyun içine bırakıldığında aracı etkileyen kaldırma kuvveti ile yer değiştiren sıvının ağırlığı arasındaki ilişkiye dair bir hipotez kurarak aşağıdaki alana yazınız. Evet, direkt Arşimet ilkesini yazdım. Kaldırma kuvveti ile yeri değişen sıvının ağırlığı eşittir. B. Aracın suyun içindeki ağırlığının suyun dışındaki ağırlığından daha az olması nedeni nedir? Söyledim yukarıda. Dedik ki araca su içinde etki eden kaldırma kuvvetinden dolayı ağırlığı az olur. C. Kaldırma kuvveti ile yeri değiştiren sıvının ağırlığı arasındaki ilişkiye dayanarak ve deneyden elde ettiğiniz verileri kullanarak kaldırma kuvvetinin matematiksel modelini yazınız. Nedir matematiksel modeli? Kaldırma kuvveti V batan çarpı D sıvı çarpı G. Gençler burada bakın bir uyarıda bulunayım. Burada kaldırma kuvveti konusunda daha fazla, daha farklı sorular görmek istiyorsanız konu anlatım videosu var kanalda. Linkini de ekleyeyim. Eğer eklemezsem siz de uyarırsınız. Veya kanalda kendinize gezerek sarı başlıklı kısımlar konu anlatım videoları gençler. Orada 15 soruda kaldırma kuvveti diye bir yer var. Orayı bulun. Oradaki videoları izlemenizi tavsiye ederim. Mutlaka izleyin. Yani sınavda sayısal soru gelecekse veya yorum sorusu gelecekse o şekilde gelir. Ha, buradaki gibi de gelebilir ama yani benim kendi şahsi görüşümü soracak olursanız daha çok oradaki bir geleceğini düşünüyorum. Çünkü biz geçen seneye kadar hep o şekilde soruyorduk. Bu şekilde pek sormuyorduk. Bize de biraz hani değişik geliyor bu tür sorular böyle. Yani oradaki sorular gibi gelebilir. Burada dinleyin, orada dinleyin artık. Hocanızın da oradan yorumlar alırsınız. Hocam kaldır veya siz kendiniz bakarsınız kaldırma kuvveti nasıl şeyler sordu, derste nasıl sorular çözdü. Bunlara bakarsınız. Yani bunun kendi incelemesi kendiniz yapabilirsiniz. Ç. Kaldırma kuvveti ve sıvı basıncına ait matematiksel modelleri yazarak karşılaştırınız. Neydi? Kaldırma kuvvetinin formülü V batan çarpı D sıvı çarpı G. Peki sıvı basıncının formülü neydi? H çarpı D çarpı G. O zaman benzerlikler nelerdir? Bakın ikisinde de D var mı? D sıvı değil mi? Yani D var. O zaman demek ki benzerlikler kısmına ben ne yazabilirim buraya? İkisi de sıvı yoğunluğuna bağlıdır. Sıvı yoğunluğuna bağlıdır. Başka ne var? G var mı? Evet. O zaman ikisi de yer çekim ivmesine bağlıdır diyebiliriz. Burada diğerini ise farklılıklar soruyor. Evet, kaldırma kuvveti yeri değişen sıvının ağırlığına eşittir ama sıvı basıncı sıvı derinliği ile ilgilidir. Çünkü derinlik arttıkça üstteki sıvının ağırlığı da artar değil mi? Kütlesi miktarı artar. Dolayısıyla sıvı derinliğiyle ilgilidir diyebiliriz. D. Sıvı basıncına sebep olan kuvvet ile kaldırma kuvveti arasındaki ilişkiye dair aşağıdaki alana önermeler yazınız. Burada KK diye gördüğünüz ne? Kaldırma kuvveti. Kaldırma kuvveti sıvı basınç kuvveti sonucudur gençler, değil mi? Hatırlıyor musunuz? Nasıldı? Alt yüzeye ve üst yüzeye etki eden bu sıvı basınç kuvvetleri farkı vardı burada. F alt büyüktü F üstten idi. İşte bu farktan dolayı kaldırma kuvveti oluşuyordu. Yani F alt eksi F üst şeklinde yazabilirsiniz bu şekilde, tamam mı? İşte bu basınç kuvveti farkının sonucudur. Ve başka önerme kaldırma kuvveti ve SB yani sıvı basıncı. Kaldırma kuvveti sıvı basıncı sıvının yoğunluğuna ve yer çekim ivmesine bağlıdır. E'de kaldırma kuvveti ve sıvılardaki basınca neden olan kuvvet arasındaki ilişkiye dair yazdığınız önermeleri arkadaşlarınızla etkili iletişimde bulunarak değerlendiriniz. Değerlendirmelerinizi aşağıdaki alana yazınız. Yani burada yukarıdaki de yazabilirsiniz ama daha böyle artık açıklayıcı yazdım. Kaldırma kuvveti cisimlerin alt ve üst yüzeylerine etki eden sıvı basınç kuvveti farkına eşittir. 7. soru. Fizik öğretmeni öğrencilerinden takım çalışması yaparak birbirleriyle yardımlaşarak yelkenli teknelerin yelken yapısını ve hareket ilkelerini anlatan bir poster hazırlamalarını istiyor. Posterde günlük hayattan başka örneklere de yer vermeleri gerektiğini belirtiyor. Öğrenciler aşağıdaki gibi bir poster hazırlayıp bu poster üzerinden elde ettikleri verilere yazarak sunumlarını yapıyorlar. Şöyle bir inceleyelim isterseniz posterde neler var? Bir tekne var değil mi? Bakın teknelerde şöyle bombeli yapmışlar biraz daha. Neye benziyor? Uçakların kanatlarına benziyor değil mi? Bu şekilde uçakların kanatları ne oluyordu? Şuradan gelen hava bakın hepsi şurada sıkışıyordu. Burada alan azaldığına göre hız artıyor.
Hız arttığına göre basınç azalıyordu. Alttaki basınç daha büyük olduğu için burada havalanıyordu. Akışkanların basıncıyla ilgili bir soru gençler bu. Tamam mı? Burada görüyorsun bu şekilde bakın bir bombe var. Ne yaptı? Üst tarafta burada bir daralma oldu. Buradan gelen dalgalar yani şeyler, hava akımı ne yaptı? Hepsi dar bir yerden geçmeye çalıştı. Alan azaldı, hız arttı, basınç azaldı. Dolayısıyla basınç azaldığı için bir ne diyoruz biz? Alçak basınç. Burada ise tam tersi, burası ise yüksek basınç olmaktadır. İşte basınç farkından dolayı ne oluyor? Bir itme kuvveti olmuş oluyor. Evet. Burada onu açıklıyor işte. 1. Yelken rüzgar enerjisini kullanarak tekneyi hareket ettirir. 2. Yelken iki tarafında rüzgarın farklı hızlarda akması neden olacak şekilde tasarlanmıştır. 3. Rüzgar yelkenlinin ön tarafından estiğinde yelkenin her iki tarafına da hava akımı gelir. Hava yelkenin dış bükey tarafında daha hızlı, iç bükey tarafında ise daha yavaş hareket eder değil mi? Burada hız farkı oluyor. Hız farkından dolayı basınç farkı oluyor. Bernoulli ilkesine göre hava akışının hızlandığı yerlerde basınç azalır. Yelkenlinin dış bükey tarafında hava daha hızlı hareket ettiği için bu bölgede basınç azalır. İç bükey tarafta ise hava daha yavaş hareket ettiğinden basınç daha fazla olur. Yukarıda açıkladım bunları. Yelkenin her iki tarafındaki bu basınç farkı yüksek basınçtan düşük basınca doğru bir kuvvet oluşturur. Bu kuvvet yelkeni ileri doğru iter. Örnek yer, rüzgarlı bir havada şemsiyenin dışa katlanması, atomizer, püskürtücüler de sıvının yükselmesi, hızla hareket eden araçların yakınlarındaki nesneleri çekmesi, uçakların kanat yapısı. Öğretmen, öğrenci gruplarından arkadaşlarının yapmış olduğu posterlerin bilimsellik yönünden yeterli olup olmadığını planlı bir şekilde değerlendirmelerini istiyor. Buna göre A. Öğrenciler akışkanların süratiyle basıncı arasındaki ilişkiyi doğru gözlemleyerek şekil üzerine gösterebilmiş mi? Gerekçeleriyle açıklayınız. Evet, gösterebilmişler. Dış bükey tarafta hava daha süratli hareket ettiği için basınç düşer. Yani şurayı kastediyoruz. Şöyle yaptığımız zaman buradan gelen hava ne yapıyor? Dış bükey tarafta daha süratli değil mi? Neden? Alan azaldı. Sürati burada arttı. Dolayısıyla basınç ne oldu? Azaldı. Evet. Basınç düşer. Alçak basınç alanı oluşur. Yani bu bölgede alçak basınç oluştu. İç bükey tarafta ise, yani şu kısımda ise hava daha yavaş hareket eder. Burada V azaldığına göre basınç artar. O yüzden burada ne olacak? Yüksek yüksek basınç alanı oluşur diyebiliriz. B. Öğrenciler akışkanların süratiyle basıncı arasındaki ilişkiyi doğru gözlemleyerek açıklayabilmiş mi? Gerekçesiyle açıklayınız. Evet, süratin artmasıyla basıncın azaldığını, yani aralarında ters orantı olduğunu açıklamış oldu. C. Öğrenciler akışkanın süratiyle basıncı arasındaki ilişkiye günlük hayattan örnekler verebilmiş mi?
Bu C kısmını yazmıyorum. Zaten burada var. Vermişim diye soruyor. Burada bakın 6. kısımda size örnekler vermiş değil mi? Yani ben yazmayacağım. Burada var. Ne var? Rüzgarlı bir havada şemsiyenin dışa katlanması, atomizer püskürtücülerde sıvının yükselmesi, hızla hareket eden araçların yakınlarındaki nesneler çekmesi, uçakların kanat yapısı. Burada yani evet diyorum ben sadece. Orada var. Ç. Posterde hatalı cümleler var mı? Siz bu çalışmadan yer alsaydınız bu cümleleri nasıl düzeltirdiniz? Yani burada hatalı cümle aslında çok fazla yok da şu var. Yukarıda hız kelimesini kullandı ya. Yani mesela 2'de mi geçiyordu orada? Farklı hızlarda diyor değil mi? Yani burada ne olması lazım aslında? Farklı süratlerde demesi daha uygun olurdu. Bunun dışında pek bir yanlış yok. Yani bunu yazabiliriz. Evet, ikinci cümledeki yelken iki tarafında rüzgarın farklı hızlarda kelimesi yerine süratlerde demek daha doğru olurdu. Evet, burada kare kod var. Kare kodu okutarak burada daha fazla soruya ulaşabilirsiniz gençler. Yüklersem eğer bu videonun sonunda da şu anda ekrana gelmiş olur. Burada bu soru çözümlerini videolarında ve sorularda görmüş olursunuz gençler. Evet, hepinize iyi çalışmalar, sınavda başarılar diliyorum.